Prenses İpek'in Altın Anahtarı. Bir zamanlar uzak diyarlarda İpek Ülkesi adında çok güzel bir krallık vardı. Bu ülkenin her yeri ipekten yapılmış gibiydi. Çimenler yumuşacık, çiçekler rengarenk, ağaçlar ise altın gibi parlaktı. Bu ülkenin en güzel ve nazik kişisi Prenses İpek'ti. Prenses İpek'in saçları ipek gibi yumuşak ve uzun, gözleri ise yemyeşil ormanları andırırdı. Prenses İpek her zaman nazik ve güler yüzlüydü. En sevdiği şey ise ülkesinde yaşayan herkesin mutlu ve huzurlu olmasıydı. En iyi dostları minik küçük kuş Cikcik ve sevimli tavşan Pofu'ydu. Bir gün İpek ülkesinde beklenmedik bir şey oldu. Ülkenin kalbindeki altın kapı kilitlenmiş ve kapının arkasındaki mutluluk kaybolmuştu. Artık ülkedeki herkes çok üzgündü ve neşe içinde şarkılar söylemeyi unutmuştu. Prenses İpek, dostları Cikcik ve Pofu ile birlikte altın kapıyı açmanın yollarını aramaya başladı. Bilge Karga onlara dedi ki, "Kapıyı açabilmeniz için altın anahtarı bulmanız gerekiyor. Altın anahtar gülümseyen dağın tepesindeki kristal mağaradadır." Prenses İpek hiç vakit kaybetmeden yola çıktı. Cikcik ve Pofu da onu yalnız bırakmadı. Yolculukları boyunca türlü zorluklarla karşılaştılar. Önce gürül gürül akan büyük Neşe Nehri'ni geçmeleri gerekti. Pofu endişeyle "Bu nehri nasıl geçeceğiz?" diye sordu. "Birlikte el ele tutuşursak başarabiliriz," dedi Prenses İpek güvenle. Gerçekten de el ele tutuşup karşı kıyıya ulaştılar. Daha sonra sık ağaçlarla kaplı olan dostluk ormanından geçtiler. Ormanda yolculuk yaparken birbirlerine destek oldular ve asla ayrılmadılar. Sonunda gülümseyen dağın eteğine vardılar. Dağ çok yüksek ve dik görünüyordu. Ama Prenses İpek cesaretle arkadaşlarını motive etti. "Başarabiliriz. Dostluk ve cesaret bizimle." Uzun ve yorucu bir tırmanışın ardından nihayet kristal mağaraya ulaştılar. Mağara çok parlak ve güzeldi. Mağaranın içinde bir taşın üzerinde ışıldayan altın anahtarı gördüler.
Ancak tam anahtara ulaşacakken mağarada yaşayan muhafız ejderha önlerine çıktı. Ejderha kocamandı ama gözlerinde hüzün vardı. Prenses İpek nazikçe ejderhaya yaklaşıp sordu. "Neden bu kadar üzgünsün?" Muhafız ejderha içini çekerek, "Kimse benimle arkadaş olmuyor. Çünkü beni korkutucu buluyorlar," dedi. İpek tatlı bir sesle, "Biz seninle arkadaş oluruz. Senin kalbini görüyoruz ve orada güzellik var," dedi. Ejderha duyduklarıyla çok mutlu oldu ve altın anahtarı Prenses İpek'e verdi. Artık yeni dostları muhafız ejderha ile birlikte neşe içinde ülkelerine geri döndüler. Altın anahtarı kullanarak altın kapıyı açtılar ve mutluluk tekrar İpek ülkesine yayıldı. Herkes yeniden güldü, şarkılar söyledi ve dans etti. Prenses İpek ve arkadaşları Cikcik, Pofu ve muhafız ejderha ile birlikte dostluk ve sevginin ne kadar değerli olduğunu öğrendiler. İpek ülkesinde mutluluk sonsuza dek sürdü. Gökten 3 ipek mendil düştü. Biri dostluğu arayanların başına, biri sevgiyi paylaşanların kalbine, biri de arkadaşlığını hiç unutmayanların yoluna. Annemin sihirli sevgisi. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil çimenlerle kaplı, çiçeklerin rengarenk açtığı Sevgi Vadisi'nde küçük bir kuzu yaşardı. Kuzunun adı Pamuk'tu. Pamuk'un tüyleri yumuşacık, beyaz ve parlaktı. Pamuk'un dünyadaki en sevdiği kişi ise annesiydi. Her sabah annesiyle birlikte otlamaya çıkar, çiçeklerin arasında oyunlar oynardı. Annesi ona her zaman sevgiyle bakar, onunla şarkılar söyler ve masallar anlatırdı. Pamuk'un en yakın arkadaşları ise neşeli kelebek Pırıltı ve sevimli tavşan Pompon'du. Bir gün Sevgi Vadisi'ne büyük bir fırtına geldi. Gökyüzü kararırken şiddetli rüzgar ve yağmur başladı. Pamuk oyun oynarken annesinden biraz uzaklaşmıştı ve birden yolunu kaybetti. Çok korkmuştu ve annesini bulamıyordu. "Anneciğim, neredesin?" diye seslendi. Ama rüzgar sesini annesine ulaştıramadı.
Pamuk korkuyla ağlamaya başladı. O anda dostları Pırıltı ve Pompon yanına geldiler. "Korkma Pamuk, anneni birlikte bulabiliriz," dedi Pompon cesaretle. "Evet, biz seninle birlikteyiz," dedi Pırıltı. Üç arkadaş el ele tutuşup annesini aramaya koyuldular. Ama hava kararmıştı ve Pamuk iyice ümitsizliğe kapılmaya başlamıştı. Yolları dikenli çalılıklarla dolu bir yamaçtan geçti. Pamuk'un ayağı bir taşa takıldı ve biraz canı yandı. Hemen Parıltı ona sarıldı. Pompon da tatlı bir şarkı söyledi. Birlikte yürümeye devam ettiler. Küçük bir dereyle karşılaştıklarında Pırıltı kanatlarını açarak onlara yol gösterdi. Tam o sırada uzaklardan tatlı bir ses duydular. Bu ses Pamuk'un annesinin sesi gibiydi. "Anneciğim, buradayım," diye bağırdı Pamuk heyecanla. Ses giderek yaklaştı ve sonunda Pamuk'un annesi ortaya çıktı. Anne koyun yavrusunu bulduğu için çok mutluydu. Pamuk hemen annesinin sıcak ve güvenli kollarına koştu. "Seni çok özledim anneciğim," dedi Pamuk. "Ben de seni çok özledim yavrum ve çok merak ettim. Seni hep sevgiyle düşünerek buldum," dedi annesi. Annesi Pamuk'un üstünü örttü. Sarıldı ve ona güzel bir ninni söyledi. Ninni kalplerine huzur getirdi. Pırıltı ve Pompon da yanlarına kıvrıldı. Hep birlikte yıldızların altında tatlı bir uykuya daldılar. Fırtına dindiğinde gökyüzünde güzel bir gökkuşağı belirdi. Anne koyun Pamuk'a şöyle dedi. "Anne sevgisi sihirlidir. Hiçbir zaman seni yalnız bırakmaz. Her zaman kalbinin içinde olduğumu unutma." Ertesi sabah güneş gülümsedi. Çiçekler yeniden açtı. Kuşlar şarkı söylemeye başladı. Sevgi vadisi neşeyle doldu. Pamuk annesine sarıldı ve "Sen dünyanın en güzel annesisin," dedi. Pamuk annesinin sevgi dolu sözleriyle rahatladı ve gülümsedi. O günden sonra annesinin sevgisinin her zaman yanında olduğunu öğrendi. Pamuk ve dostları sevgi ve arkadaşlığın her zaman onları koruyacağını anladılar.
Sevgi Vadisi'nde herkes anne sevgisinin ne kadar güçlü ve değerli olduğunu hiç unutmadı. Gökten 3 sevgi damlası düştü. Biri annesini sevenlerin başına, biri sevgiyle yaşayanların kalbine, biri de dostlarını hiç unutmayanların yoluna. Daha fazla eğitici masalımız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.